New York'un dışında bir bakım evinde genç bir kadın olan Samira kanser tedavisi görmektedir. Şehir ise sürekli seslerle doludur. Samira insanlarla çevrili olsa da en çok sevdiği yol arkadaşı her yere yanında götürdüğü kedisi Frodo'dur. Bakım evinde olmaktan nefret eder ve oraya düşmesini talihsizliğine bağlar. Uzun günlerini genellikle şiir yazarak geçirir. Bir gün grup terapisi sırasında bakıcıları Ruben ondan yazdığı şiirlerden birini okumasını ister. Samira hiç tereddüt etmeden yarım kalmış şiirini sesli okur. Şiir, bu yere ve içindeki garip insanlara duyduğu derin nefreti anlatmaktadır. Daha sonra Ruben, Samira'nın diğer hastalara söylediği sert sözler hakkında onunla konuşur. Samira ise bunların sadece bir şaka olduğunu ve herkesin güldüğünü söyler. Ruben, ertesi gün düzenlenecek gösteriye katılmasını teklif eder. Ama Samira reddeder ve espriyle o zamana kadar ölmüş olabilirim der. Ruben, bunun şehirde yeniden dışarı çıkmak için iyi bir fırsat olduğunu söyler. Ancak Samira, yalnızca yakındaki pizzacıya uğrayacaklarsa gideceğini belirtir. Ruben kabul eder. Ertesi gün Samira ilacını takıp gerekli eşyalarını yanına alarak hazırlık yapar. Grup otobüse binip yola çıkar. Yol boyunca Samira gökyüzünde uçan savaş jetlerini fark eder. Tiyatroya vardıklarında ise hayal kırıklığına uğrar. Çünkü gösteri bir kukla tiyatrosudur. Herkes koltuklarına yerleştiğinde küçük bir çocuk her zamanki gibi ilgi odağı olan Frodo'ya hayranlıkla bakar. Gösteri başlayınca Samira kendini daha da kötü hisseder ve salonu erkenden terk eder. Ardından bir markete giderek bir parça çikolata alır. Tam o sırada dışarıda ambulans ve polis sirenleri duyulur. Ruben acil bir telefon alır ve hastaları hemen bakım evine geri götürmesi söylenir. Durumu Samira'ya da aktarır. Fakat Samira pizzadan vazgeçmek zorunda kaldığı için öfkelenir. Yine de grupla birlikte geri dönmeye karar verir. Kısa süre sonra otobüs aniden durur. Samira ve diğerleri gökyüzünden düşen göktaşlarını görür. Bunlardan biri otobüsün yakınına çarpar ve dev bir şok dalgası oluşturur. Samira zorla otobüsten kurtulur. Yoğun dumanın arasında yaratıkların sivillere saldırıp onları sürüklediğini görür. Bir aracın arkasına saklanır ama içlerinden biri ona yaklaşınca korkudan dona kalır. Tam o sırada bir asker ona koşmasını söyler. Fakat yaratık askeri yakalar. Samira kaçmaya çalışırken yakındaki bir ambulans infilak eder ve şiddetli patlama onu yere serer. Kendine geldiğinde çevresinde birçok insan vardır. Henry adında bir adam ağzını kapatır ve sessiz kalmasını işaret eder. Samira etrafına bakındığında yaralıların sessiz olduğunu fark eder. Çünkü yaratıklar sese çekilmektedir. O sırada Ruben, Frodo'yu bulup Samira'ya getirir. Samira kedisini kucağına alınca rahat bir nefes alır. Bir süre sonra askeri helikopterler uçarak insanlara sessiz kalmalarını ve bulundukları yerde saklanmalarını söyler. Ancak helikopterlerin çıkardığı gürültü yaratıkların yakınlardaki binalara saldırmasına neden olur. Gürültüden ürken Frodo kaçmaya çalışır. Samira kedisini yakalar ve bir yere gizlenir. Yaratık onlara doğru yaklaşır. Ruben'in nefesini fark eder ve yanına gelir. Fakat Ruben neredeyse hiç ses çıkarmadığı için yaratık onu algılayamaz ve kısa süre sonra bölgeden uzaklaşır.
Daha sonra Samira üstünü başını toparlar ve Henry'nin eşi Zena'nın yanına gider. Zena radyo yayınlarını dinlemektedir. Ordu aynı olayların dünyanın dört bir yanında yaşandığını ve köprülerden uzak durulması gerektiğini bildirir. O sırada yüksek bir gürültü duyarlar ve pencereden dışarı bakarlar. Savaş uçakları yaratıkları Manhattan adasında sıkıştırmak için adaya giriş ve çıkışı sağlayan köprüleri havaya uçurmaktadır. Kısa süre sonra sivillerden biri paniklemeye başlar. Henry onu sakinleştirmeye çalışır ama arbede sırasında adamı istemeden öldürür. Herkes şok içindedir, Henry de dahil, ancak onun aslında gerekli olanı yaptığını anlarlar. O gece Samira, Ruben'e tiyatrodan ayrılıp pizzacıya gitme planından bahseder. Daha konuşmaları bitmeden elektrikler kesilir ve binanın acil jeneratörü devreye girerek yüksek bir ses çıkarır. Ruben hemen koşup jeneratörü kapatır ama artık çok geçtir. Ses yakındaki bir yaratığı kendilerine çekmiştir. Talihsiz bir anda Ruben'in gömleği yırtılır, yaratık onu yakalar ve sürükleyip götürür. Bu korkunç sahneye tanık olan Samira, Frodo ile birlikte pizzacıya gitmeye karar verir. Büyük bir dikkatle tiyatrodan çıkar, hiç ses çıkarmadan ilerler. Yolda markete uğrayarak ihtiyacı olan malzemeleri alır. Bir süre yürüdükten sonra bir çeşmenin yanına oturur. Burada Frodo için konserve açar, suyun sesi kutunun gürültüsünü bastırır. Frodo iştahla yerken Samira çeşmenin içinde iki aç çocuk fark eder. Önceki gün marketten aldığı çikolatayı onlara verir. Kısa süre sonra hükümet yaratıkların yüzemediklerini ve insanların suya yakın bölgelerde saklanmaları halinde kurtarılacaklarını duyurur. Helikopterlerin sesi yaratıkları çılgına çevirir. Yaratıklar helikopterlere ulaşmak için binaların tepesine tırmanırlar. Samira ve iki çocuk bir binaya saklanır fakat bir yaratık peşlerinden gelir. Samira hızlıca çocukları saklar, böylece yaratığı görmezler. Bir süre sonra yaratıklar sakinleşir. İnsanlar sessizce sığınaklardan çıkarak limana kurtarma teknelerine doğru yönelir. Samira ise çocuklara kalabalığa katılmalarını söyler, kendisi ters yöne pizzacıya doğru yürür. Kalabalığın içinden geçerken insanların fazla gürültü yaptığını fark eder. Yaratıkların dikkatini çekeceklerinden endişelenir. Nitekim kısa süre içinde yaratıklar saldırır, insanları tek tek yakalar. Bu durum daha fazla paniğe ve çığlıklara yol açar. Böylece daha çok yaratık bölgeye gelir. Samira hızla bir arabanın altına saklanır. Bir adam bacaklarını tutarak ondan yardım ister. Ama yaratıklardan biri adamı acımasızca sürükleyip götürür. Arabanın altında sıkışan ayağını kurtarmak için uğraşır, sonunda kendini kurtarır. Ancak bu kez Frodo'nun kaybolduğunu fark eder. O sırada Frodo bir fareyi kovalarken dikkati dağılır ve su basmış metroya inen merdivenlerin yanına gelir. Suyun içinden Eric çıkar ve Frodo'yu görür. Kediyi takip ederek Samira'ya ulaşır.
Fakat Samira yalnız kalmak ister ve Eric'e tahliye noktasına gitmesini söyler. Eric ise onu takip etmeyi seçer. Bu da Samira'nın canını sıkar. O günün ilerleyen saatlerinde yağmur başlar. Yağmurun çıkardığı sesten faydalanarak Samira, Eric'e güneye gidip kurtarma teknelerine binmesi gerektiğini söyler. Eric korktuğunu ve yalnız kalmak istemediğini dile getirir. Onun yüzündeki korkuyu gören Samira ona acır ve geceyi dinlenerek geçirmesi için onu bakım evine götürür. Daha sonra Samira gök gürültüsünün sesini kullanarak kapının açılmasını gizlemek için Eric'ten yardım ister. Eve girdiklerinde Eric, İngiltere'den gelen bir hukuk öğrencisi olduğunu söyler. Samira ona limana gidip kurtarılması gerektiğini belirtir. Eric şaşkınlıkla nereye gittiğini sorar. Samira pizza almaya gittiğini söyler. Dünyanın sonunun geldiğine inandığı için anlamlı bir şey yapmak, pizza yemek istemektedir. Eric onun bu kararlılığına hayran kalır ve yolculuğunda ona katılmaya karar verir. Samira, Eric'e defterinden bir şiir verir. Eric şiiri okuyunca cesaret bulur. İçlerinde biriken öfke ve çaresizlikle ikisi de gök gürültüsünün sesini kullanarak var güçleriyle bağırır. Böylece sesleri yaratıklara fark ettirmeden dışarı atabilirler. Ertesi sabah Samira bir kabustan uyanır ve dikkatle etrafını kontrol eder. Yanında hala uyuyan Eric'e bakar, ardından onu geride bırakmaya karar verir. Bir süre yalnız yürür, sonra bir kitabevine uğrar ve yeni basılmış kitapların kokusunu içine çeker. Tam o sırada Eric geri gelir ve defterini ona uzatır. Samira istemez gibi davransa da aslında içten içe onun geri dönmesine sevinir. Ancak yanlışlıkla bir ses çıkarır ve birden fazla yaratık peşlerine düşer. Eric ve Samira bir binaya saklanmak ister fakat yaratıklar çok yakındadır. Eric park halindeki bir arabaya taş atar. Alarm çalınca yaratıklar dikkatlerini oraya yöneltir. Bu fırsatı kullanan ikili sessizce metroya doğru ilerler. Metro kısmen suyla doludur. Yaratıklar çok yakın olmasına rağmen sessizliklerini koruyarak derinlere doğru ilerlerler. Tavanın üstünde birçok yaratık asılı durmaktadır. Uyku halindedirler ama en ufak seste saldırmaya hazırdırlar. Eric korkudan ağır nefes almaya başlar ve bu da bir yaratığı uyandırır. Yaratık peşlerine düşer. Tünelin daha derinlerine indikçe su yükselir, ikisi tamamen suyun altına girmek zorunda kalır. Yaratık da onları takip eder ama sonunda boğularak ölür. Bunun ardından Eric ve Samira yeraltı yoluyla bir kiliseye ulaşır. İçeri girdiklerinde Samira kendini zayıf hissetmeye başlar çünkü uzun süredir ilacını almamıştır. Eric'e hangi ilaca ihtiyacı olduğunu söyler. Eric hemen dışarı çıkar ve bir eczane bulup aramaya başlar. Tam o sırada Frodo ortaya çıkar ve ona moral verir. Eric geri dönerken Frodo yıkılmış köprünün yanına gider ve yumurta benzeri kapsüller bulur. Eric, yaratıkların bu kapsüllerin etrafına gelip beslendiğini fark eder.
Eric, Frodo'yu yakalamak için cesur bir hamle yapar ama istemeden hafif bir ses çıkarır. Daha büyük bir yaratık bunu fark edip ona doğru gelir. Eric tamamen sessiz ve hareketsiz kalır. Yaratık onu algılayamaz ve uzaklaşır. Böylece Eric, Frodo'yu alıp kiliseye geri döner. Ardından ilacı Samira'ya uygular. Bu da onun uzun süredir ilk kez rahatlamasını sağlar. Samira babasından bahseder. Babası piyanisttir ve sık sık onu konserlerine götürür. Konserlerden sonra her zaman bir pizzacıya giderler. Samira da hep en sevdiği dilimi yer. Eric sonunda Samira'nın neden ölmeden önce pizza yemek istediğini anlar. Ona söz verir, yarın pizzacıya gideceklerdir. Sabah olduğunda Eric ve Samira pizzacıya gider fakat orayı kül olmuş halde bulurlar. Samira hayallerinin yıkılmasıyla gözyaşlarına boğulur. Eric yanına oturur ve onu teselli eder. Sonra babasının sahne aldığı bara giderler. Samira anılarla dolup taşarken Eric dışarı çıkar, yiyecek aramak için çevreyi kontrol eder. Bu sırada Samira iPod'unu şarj eder. Eric kısa süre sonra yakında başka bir pizzacı bulur ve bir pizza getirir. Samira'yı neşelendirmek için pizzanın üzerine onun gitmek istediği asıl pizzacının adını yazar. Samira bir dilimden ısırık alır ve bir anda moral bulur. Daha sonra Eric bir deste iskambil bulur ve Samira'ya sihir numarası yapar. Bütün bu zorluğa rağmen ikisinin de morali yükselir. Bir süre sonra Samira'nın evinin yanından geçerken Samira ceketini Eric'e vererek üşümemesini sağlar. Ardından ikisi limana doğru ilerler. Çünkü son tekneler sivilleri güvenli bölgelere götürmektedir. Yaratıklar kıyıda öfkeyle homurdanır ama yüzemedikleri için geçemezler. Samira ve Eric bir arabanın arkasına saklanır. Etraftaki yaratıkların sayısını gören Eric paniğe kapılır. Samira elini onun göğsüne koyarak nefes almasını söyler ve sakinleşmesine yardımcı olur. Ardından Frodo'yu ona verir ve işaretini bekleyip kaçmasını söyler. Kendisi ise bir metal parçası alır ve koşmaya başlar. Yoldaki arabaların camlarını kırarak gürültü çıkarır. Samira'nın çıkardığı gürültüyle arabaların alarmları çalmaya başlar. Yaratıklar şaşkına döner ve tam olarak nerede olduğunu anlayamaz. Eric suya doğru koşar fakat istemeden ses çıkarır ve bazı yaratıkların dikkatini üzerine çeker. Bu sırada limandan ayrılan son teknede bulunan Henry sesleri duyar. Teknenin kıyıya yönelmesini ister. Eric yaratıklardan kaçarken son anda suya atlar. Yaratıklar tam yakalayacakken kurtulur. Teknedeki insanlar onu görünce sevinçle bağırır ve yüzerek kendilerine gelmesini isterler. Eric tekneye ulaşır, Henry onu yukarı çeker, sarılır ve artık güvende olduğunu söyler. O sırada Samira yanmış pizzacıya geri döner. Küçükken babasıyla birlikte çekilmiş eski bir fotoğrafa bakarak oturur ve ağlar. Bu sırada Eric, Samira'nın ona verdiği ceketin cebinde bir mektup bulur. Mektupta Samira ondan Frodo'ya iyi bakmasını ister ve yanında olduğu için teşekkür eder. Son sahnede Samira iPod'unu açar, en sevdiği şarkıyı dinleyerek New York'un sessiz sokaklarında yürür. Ardından kulaklıklarını çıkarır ve şarkıyı yüksek sesle çalmaya başlar. Bir yaratık müziği duyar ve yaklaşır. Fakat Samira umursamaz. Olduğu yerde durur, kaderini çoktan kabullenmiştir.